Arkadaşlar bugün sizlerle nasıl e, istediğiniz bir şeyi konuşturabilirsiniz onu göstereceğim. İlk olarak uygulamadım, uygulamamızın adı Chatter Kids. Bu uygulamaya girdik.
Duck, duck, moose.
Böyle çok komik bir açılışı var.
Welcome to Chatterpix.
Şimdi buradan isterseniz e, fo- foto çekip onu konuşturabilirsiniz. Ama isterseniz galeriden de yapabilirsiniz. Ben galeriden yapacağım. Mesela basketbol topunu konuşturalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak buraya
I dare say I'm having a ball.
kendi konuşmasını eklemiş.
I dare say I'm having a ball.
Böyle konuşuyor arkadaşlar. Biz bunu edit diyoruz. Sonra üstünü çizeceğiz. Mesela neresi konuşsun? Burası konuşsun. Buraya böyle çiziyoruz arkadaşlar. Bu da biraz uğraş gerektiren bir iş. Mesela çizdim ben. Şimdi e, buraya basıyoruz ve
I dare say I'm having a ball.
kendi konuşması bizim ayarladığımız yerden konuşuyor. Eğer ses kaydı tuşuna basarsak da kendi ses kaydımızı yapıyoruz.
Record in three, two, one, go.
Mesela böyle de diyebilirsiniz.
Aa, ben basketbol potasıyım.
Böyle komik ana, ana e, avatarlar oluşturabilirsiniz. Buradan next diyoruz. Sonra isterseniz böyle rengini ayarlayabilirsiniz. Siyah yapabilirsiniz. Böyle renkler <laughs> renkler yapabilirsiniz. Ben mesela siyah yapmak istiyorum. Sonra buradan istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. Mesela e, ya da filtreden normal olsun. Ben buraya bir tane göz ekleyeceğim. Kocaman gözleri olsun. Ya da kocaman olmasın. Küçültelim biraz gözlerini. <coughs> Ya da çok kocaman olsun ya. Benim ilgilendirir bu. Neyse. Şimdi buraya bir böyle bir gözlük atalım. <coughs> Şöyle bir hanımefendi gözlüğü. Ya da hanımefendi olmasın bu hanımefendi. Hanımefendi olmasın. O zaman buraya başka <coughs> erkek gözlüğü ekleyelim. <laughs> Bunu istiyorum. Sonra bir de buraya bir de böyle bir sakal ekleyelim. Koca sakallı.
Şöyle. Bir de buraya şöyle bir kurda, bir de buraya e, yılbaşı şeyi ekleyelim. Bir de buraya kurdel, kurdele ekleyelim. Sonra bir de buraya güzel bir dudak ekleyelim. Sonra dudağın içine böyle bir dişler ekleyelim. Dudağa gözlük ekleyelim. Ya da gözlük eklemeyelim dudağa ya. Dudağa böyle bir bıyık ekleyelim. Sonra şöyle bir kraliçe tacı takalım abimize. Sonra böyle ağlasın abimiz. Ya da ağlamasın, kafası şapkası olsun bu da. Bir de böyle çok güzel duracak bir peruk takalım abimize. Bir de şunları da taktık mı? Oy, çok güzel oldu bence. Bir de hediye biraz. Bir de şöyle biraz şundan. Bir de şöyle biraz şundan. Bir de böyle. <coughs> Böyle. Bir de böyle. Abimize her şeyi ekli ekliyoruz valla. Bir de şöyle bir gözlük. Bir de böyle bir gözlük. Abimiz toptancı oldu. Sonra bir de bu. Bir de bu. Çok güzel. Sonra bir de bu. Sonra bir de bu. Sonra bir de bu. Bir de bu. Bir de bu. Her şeyden şöyle birer tane. Bir de bu. Bir de bu. Abimiz çok iş, üşüyormuş ya. Hasta olmuş çok kötü. Çok ateşi varmış. Şöyle bir de kelebek konduralım. Bir de şöyle müzik dinlesin. Bir de gitar çalsın. Bir de müzik. Bir de şu. Bir de bu. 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 Abimiz tamam.
Aa, ben basketbol potasıyım.
Çok güzel olmuş abimiz. Oldu.
Ouch! Stop jumping on me!
Biz buraya daha güzel, daha hayvanca bir şekilde.
Ouch! Stop jumping on me!
Şöyle diyor abimiz.
Record in three, two, one, go!
Diyebilirsiniz.
Wow.
Mesela ben no dedim. Bu sefer buna hiçbir şey eklemeyelim.
It's Duck Duck Moose. Do I look like a goose to you?
Editleyelim bu abimizde.
It's Duck Duck
Record in three, two, one, go.
Selamun aleyküm. <clears throat>
Tamam. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.